MetaTrader 5'teki expertim şu stop mesafesine, yani şu gövdenin 1,5 katı kadar olan mesafeye stop koymuyor ama oraya bir çizgi atıyor bilgisayardaki MetaTrader 5'e ve diyor ki bunun üstünde mum kapanışı yaparsa beni stop ettir. Bu da neden? İşte bakın şurada bir fitil atıyor. Bu fitili attıktan sonra da bakın bu hareket geliyor. Normalde ben buraya stop seviyemi koysaydım bu işlem stop olmuştu. Ama mum kapanışını beklettiğim için bu işlem stop olmadı ve bu işlem hala açık. Görüyorsunuz. Bu şekilde take profit'ine doğru ilerliyor. Take profit'i de burası. Take profit'ini de bu arada güncelledim burada. Bu seviyeye 2.642 yani 2642 dolara kadar bunun hedefi var. Az önce Telegram'da bu işlemi de paylaştım. Yine stop seviyeme bu şekilde bir fitil attı. Eğer stop seviyemi girmiş olsaydım stop olacaktım. Genellikle çünkü bu gövdenin 1,5 katı, 1.75 katı kadar böyle bir geri çekiliyor. Sonra bir fitil atıyor. Bu fitil illa böyle tam ucuna gelecek diye bir kaydı yok. Biraz daha yukarıya taşıyabiliyor çoğu zaman. Ve sonrasında trend yönünde, benim take profit'im yönünde devam ediyor. Bu işlemde birazdan take profit olmak üzere. O da bu şekilde ilerliyor. Bunda da bir sorun yok. Bunu da az önce Telegram'da paylaştım. Telegram'a katılmayı ihmal etmeyin. TMT Finance diye aratınca Telegram'da çıkacaktır. Hoşça kalın.